Şu mumları masanın iki yanına eşit şekilde dağıtalım, olur mu?
Peki efendim.
Şuradaki çiçekleri de lütfen şu masaların üzerine yerleştirelim. Tamam mı?
Tamam.
Sağ olun.
Emrah. Emrah.
Efendim?
Şu mumları masanın iki yanına dağıtacağız. Bir de şu çiçekleri de diğer tarafa götüreceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ama ne uğraştınız düğünde düğün diye. Ne o? Evin işten kovulan hizmetçisiyle koruma evleniyor. Ferhat'ın işleri işte. İzansız.
Bunun nesi kötü anne? Ne güzel havamız değişecek, fena mı?
İşler sana kaldı ha? Aslı Hanım da yok ortalarda.
Benim bir şey yaptığım yok anne. İnsanlar hallediyorlar. Ayrıca adı üstünde. Hülya gelin. Bugün onun günü. Hadi sen git yat, uzan, dinlen, bir şeyler yap, ne bileyim. Ya da söylenme.
Ferhat'a yalakalık yapıyorum deme de.
Ben hazırlanmaya gidiyorum. Sen de üstünü değiştirirsen çok iyi olur.
Oldu mu?
Oldu. Ama biraz rujun sanki bir soluk kalmış gibi, onu değiştirelim.
Yok ya, abartmasak. Ben zaten çok utanıyorum.
Aa, neyden utanıyorsun? Sen gelinsin. Bugün istediğin gibi süslenebilirsin. Senin günün. Hem bak sevdiğin adamla da evleniyorsun.
Üf, ben hala inanamıyorum Gülsüm ya. Namık Bey beni evden kovunca ben sizden ayrı düşeceğim diye.
Ay tamam tamam, sakın yapma. Bitti geçti her şey. O kadar makyaj yaptık ya, akıtacaksın. <laughs>
Gülsüm, Hülya gelebilir miyim?
Gel gel.
Ya Hülya, ne güzel olmuşsun sen. Ya dilsiz bayılmasın şimdi seni görüp.
Ya teşekkür ederim Abidin Bey. Sağ olun.
Ya Gülsüm, ben kravat seçemedim de bana yardım eder misin?
Odanda takım elbisen, ona göre bir şey seç işte.
Yok, sen gel bir.
Ha. Geliyorum ben o zaman hemen. Rujunu da alırım.
Tamam.
Ne oldu?
Gülsüm ben biraz kötü oldum ya.
Neden?
Senin için. Yani Dilsiz'le Hülya böyle telli duvaklı güzel düğün yapıyorlar. Biz bir nikah dairesinde öyle kuru kuruya evlendik. İçim buruluyordur diye vallahi aklım sende ha.
Ya ben çok mutluyum. Sen benim elimden tuttun. Kocamsın. Oğlumun babasısın. Hiç aklına böyle şeyler getirme ne olur.
Ben de dünyanın en şanslı adamıyım herhalde ha.
<laughs>
Hem sonra nikah tazeleriz. Ha? Her şey ikimizin istediği gibi olur.
Olur tabii. Hadi sen git şimdi Dilsiz'e bak. Heyecandan ölmek üzeredir. <laughs> Hadi git. Ay rujumu unutuyorum.
Ya niye arıyorsun hemen? Biri duyacak sesini.
Vay, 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 vay. Bu ne güzellik, yakıyorsun kızım.
Ya.
Üstündeki çok yakışmış.
Gerçekten beğendin mi?
Çok. Bugün sesin yetmez bana. Aynen bir göreyim dedim.
O zaman Emirhan Köşkü'nden bildiriyorum efendim. Başka bir isteğiniz var mı?
Yok yok. Ben bugün seni gördüm ya yeter bana. Dükkanı kapatıyorum, başka bir şey istemiyorum. Oh, parfümünü sık ha. Beni hatırla.
Seve seve. Hatta bir dakika yanımda.
Çok. Oh.
Sen burada mıydın?
Hı hı. Birden davet etti.
Çok güzel olmuşsun.
Ben de çok beğendim. Teşekkür ederim.
Parfümü?
Ne olmuş parfümüme?
Hiç. Aynısından bende de var da.
Hadi ya. Çok güzel bir koku değil mi? Hediye benimki.
Ya ne tesadüf. Benimki de hediyeydi.
Ne çok ortak yanımız var. Ama bu çiçek kokusu Gülsüm. Senin üstünde hiç hayal edemedim.
Umurumda da değil zaten. Neyse. İyi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.